Evet sayın seyircilerimiz, yine Ayaz Bey'leyiz. Yine Met Kulüp adına tüm Türkiye'ye kazandırmaya devam ediyoruz. Ayaz Bey'in yeni ürünleri var. Bunları tanıtacağız size.
Ee, ilgi ve alakanız için teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Geçen günkü programda, bak programda yaptığımız kampanya inan şu an telefonlar susmuyor Cem Bey. Neden diyeceksiniz?
Aynen öyle.
Çünkü biz etik olarak firmamız hakkında insanlara gerçekten yararlı şeyler getiriyoruz. Ve insanlara sunuyoruz. Şimdi şu an sunacağımız cihazımız performans güçlendirici X beş. Diyeceksiniz bu ne işe yarıyor? Cem Bey yetmiş, seksen, doksan fark etmez. İnanın fark etmez.
Evet.
Bunu vatandaşımıza montalıyoruz. Ve on sekiz yaşında civa gibi delikanlı gibi çıkıyor. Bitmedi. Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil, altı değil, yedi tane eşantiyon hediyemiz var. Bunların arasında ne mi var? Ne mi var?
Ne var? Ne var Ayaz Bey?
Biliyorsunuz erkekler uygunsuz bölgelerinde, nahmen bölgelerinde öyle kıllar çıkıyor. Ya da sırt, omuz, bacak. Bunları yok edemiyor musunuz?
Hayır.
Tayland'dan Wakashima adlı profesörle beraber çalışılmış bir teknoloji.
Böyle bak.
Kolingan Band. Bu dışarıdan belki izleyicilerimize normal bir bant gibi gelir ama bu öyle bir bant değil. Bu yapıştığı yerde ne kıl bırakıyor, ne tüy, ne bit, ne pire. Gelelim ikinci. Kafanız incirlik hava üstü gibi açık mı? Kel misiniz? Artık bitti.
O da
Artık bitti. Bununla aldığımız kılları bununla kafanıza enjekte ediyoruz.
Çok iyi. Gerçekten çok iyi. İnanılmaz bir şey.
Başka bir sormak istediğiniz bir şey var mı Cem Bey?
Ayaz Bey, bunu ben çok merak ettim.
Ürünlerime bak.
Geldiğiniz günden beri bakıyorum ama çözemedim.
Bu
geciktirici sprey.
bu cihaz <laughs> adını ben de koyamadım.
Geciktirici sprey.
Aks yazıyor. Amındaki kılları sök mü acaba?
Otoparkım oğlum.
Şimdi Cem Bey.
Evet Ayaz Bey.
Bu arada gerçekten programınız çok doğal. Hani böyle gırgır şamata.
Tabii ki, tabii ki.
Ya ben çok tabii ben çok çok televizyonlara çıktım.
Halka açık bir program burası.
Hani biraz böyle çok güzel aslında, böyle insanlara da yapmacık olmuyoruz. Daha doğal oluyoruz. Arkadaş bunları verdik, bunları verdik. Bunu niye vermeyelim dedik. Bu ne?
Yani.
Bu atıyorum. Ayna, cam, araba camı, dikiz camı, o camı, bu camı, göz camı, göz korneasındaki bilene lekeyi tek fısla,
Evet.
Boşan.
tek fısla yok ediyor.
Sonra lan bunun içine.
Ve dedik, bunları olan insan, bunlardan olan insan, biliyorsunuz, evet, havalar soğuk.
Bir eve ihtiyacı vardır.
Dedik ev sahibi yapalım ve onu da yaptık.
Çekilişte.
Nereye yok
Bedava. Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil, altı değil, yedi tane hediye. Ve bunlar arasında Triplex ev. Ve bir sürprizimiz daha var. Bu ev boş mu olacak? Hayır.
Hayır tabii ki. Hayır.
Anamız var, babamız var, bacımız var, abamız var, ninimiz var, didimiz var, herkesimiz var.
Hatta sevgilimiz bile var.
Evet. Bildiğime göre siz Niğde'ydiniz.
Aynen öyle.
Niğde'deki ninini arayabilirsin.
Niğde'den Bursa'yı, Bursa'dan Hakkari'yi her bir yere arayabiliriz.
Evet. Ve gelelim bitirici ödülümüze. Yanlış anlamayın. Bunlar kampanya.
Çocuklarınız mı var?
Bunlar ilk arayan izleyicimize bedava.
Evinizde çocuğunuz var.
Çocuğunuz kayboldu mu? Ya da olacak mı? Ya da onun korkusu mu var? Şu cihazı çocuğumuza montalıyoruz ve çocuğumuzu şu gördüğün joystick özellikli navigasyon özelliğiyle kontrol ediyoruz. Daha ne verelim? Daha ne verelim? Onu da bir dahaki bölümde çok güzel şok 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 özelliklerle günümüz teknolojisine uyarlamış bulut teknolojisini size sunacağız.
Kulübü de kat.
Onun da açıklamasını yapmak isterdim ama bence biraz sürpriz kalsın Cem Bey.
Makbulü de kat. Makbulü.
Evet arkadaşlar, duyduğumuz gibi, gördüğümüz gibi, hissettiğimiz gibi bunların hepsi sadece bedavadan biraz daha ucuza.
Makbulü.
Sizden tek isteğimiz bizi sadece arayınız. Çağrı bırakmanız bile yeterli.
Biraz bana şey
İlk, ilk yüz
Bunun için
Telefon
izleyicimize diyorum. Ben kefilim. yirmi yıl garanti ürünlerimiz yirmi yıl garantili. Kargo parası almıyoruz. Cem Bey, buraya dikkat çekelim.
bunların hepsi firmamızdan.
Garanti, garanti var yirmi yıl. Kargo parası yok. İlk yüz izleyicimiz düşürdü düşürdü telefonu. Düşürmedi. Ne olacak? Hadi yüz izleyici düşürmedi mi? yirmi izleyici de benden olsun diyorum. Aramayı başlayın, düşürün ve bu görmüş olduğunuz teknoloji harikası. Yani Amerika'da Silikon Vadisi var Cem Bey, bilirsiniz.
Aynen öyle.
Aynen öyle, teknoloji vadisi diyeyim ben buraya. Ve en özelliğiyle e, kuvvetlendirici, güçlendirici, yetmiş, seksen, doksan hiç fark etmiyor.
Giysin oğlum giysin giysin. Yok lan sıcak ayakları terliyor.
Mıh gibi yapıyor, on sekiz yaşında deli gibi yapıyor. Yeter ki bizi arayın.
Hacı. Suzuki takılıyor.
Servislerimiz her il ve ilçede, kasabada, eyalette bulunmaktadır.
Aynen öyle. Kapıdan kapıya servis, kapıdan içeri, odadan odaya, odadan yatağa kadar bu servis ürünlerimizi tanıtabiliriz. Ve bunun için bize ulaşabileceğiniz numaramız Ayaz Bey
Sıfır sıfır.
sıfır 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 çift sıfır bir.
on altı numaralı hattan bize ulaşabilirsiniz. Çağrı da bıraksanız, ödemeni de atsanız, mesaj da atsanız biz size dönüyoruz. Bir şekilde biz size bunları kazandırıyoruz. Ve bir dahaki ürünlerimiz için Ayaz Bey'le yine birlikte olacağız. Olduk.